Bu bizim ilk yemeğimiz mi? Harika. Vay canına, pasta ne büyük. Keşke bir ısırık alabilsem. Kendimi zar zor tutuyorum. Çabuk deneyelim. Acele etme Julie. Henüz kartlarımıza bakmadık. Al şunu. Alex haklı. Açalım onları. Harika, pastayı yalayabilirim. Ben de bir ısırık alacağım. Görünüşe göre ben hiçbir şey yapamam. Lanet olsun. Ama buna katlanmayacağım. En azından kremayı deneyeyim. Kurallara aykırı Julie. Bunu yapamazsın. Nefis. Bunu bir daha sakın yapmaya kalkma. Yoksa yalayacak hiçbir şeyim kalmayacak. Süper. Gerçekten çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Vay canına, ne kadar krema var. Onu sonsuza kadar yalayabilirim. Yeter Alex. Benim sıram. Mira haklı. Bugünlük bu kadar yeter. Burnumu kremayla lekeledim. Bu en iyisi. Yiyecek bir şeylerim olacak. Sen ne yapacağını bilmiyorum ama benim yiyebileceğim şeylerim var. Tanrım, bu çok lezzetli. Artık beni kesinlikle durduramayacaksınız. Buna sessizce bakamıyorum. Tüm pastayı yemeden önce müdahale etmeliyiz. Bize de ver lütfen. Tabii ki hayır, paylaşmayacağım. Öyle mi? O zaman al bakalım Mila. Bırak beni Alex. Yüzün krema içinde. Komik bir şey yok. Şimdi siz de bir parça tatlı alacaksınız. Bunu istemiştiniz değil mi? Julie'nin gözüne kaçtı. İşte bu çok komik. Hey, kendine ne izin veriyorsun Mila? Kendiniz istediniz. Hadi devam edelim. Yeni bir yemeğimiz var. Bu sefer onu ben açmam gerekiyor. Gözlerime inanmıyorum. Bu bir kaktüs. Harika görünüyor. Korkarım ki çok dikenli. Aa evet, çok acıtıyor. Kaktüse ellerinle dokunmana gerek yoktu. İyi ki bir yara bandım var. Hadi parmağımını kapatalım. Hadi. Çok teşekkürler. Sensiz ne yapacağım Alex? İşte bu çok daha iyi. Kartlarınızı alın. Harika, kaktüse dokunmam gerekmeyecek. Yapma ya, onu yalamalıyım. Ben de ısırmalıyım. Bunu zevkle izleyeceğim. Başla Mila. Hayır, sen başla. Sana yerini vermeye hazırım. Ben de sana, hadi. Yeter, başım şimdi ikiye bölünecek. Kimin başlayacağını oynayın ve dürüstçe karar verin. Bu kötü bir fikir değil. Hadi deneyelim.
Harika, ben kazandım. Sen başlıyorsun. Alex, bunu neden teklif ettin ki? Sen olmasan da bunu çözerdik. Çok acıtıyor. Dilimi çizdim. Bakın içine iğneler girmiş. Korkunç. Ben sizi kandırdım ya. Siz de inandınız. Komik değil Julie. Bir daha yala. Yapma ya. Bir saniye. Bir fikrim var. Kaktüsü tıraş etmem gerekiyor. Bundan sonra da tehlikeli olmayacak. Bu mod çok zayıf galiba. Turbo modunu çalıştırmayı deneyeceğim. Harika. Bu tam benim için. Hadi bakalım. Millet bakın ne oluyor. Hoşuma gitti bile. Kaktüslerin kuaförü olarak çalışabilirdim. Yeter, tüm iğneler bize uçuyor. Hazır. Orada ne diyordunuz? Ups, iyi olmadı galiba. Aynen. Hadi kaktüsü yala artık. Tamam, sadece gergin olmayın. Şimdi görevi tamamlamak zor değil. Hazır. Bu anı ne kadar uzaklaştırsam da benim sıram geldi. Bunu çabucak yapmam gerekiyor ve bunu unutmalıyım. Iy, çok acı. Hiç hoşuma gitmedi. Bunu izlemek nasıl da komik. Tatlım, kendine ne izin veriyorsun? Üzgünüm Alex, kendimi tutamadım. Bu sana bir ders olsun. İşte yeni yemeğimiz geldi. Onu ben açacağım. Bu büyük bir lollipop, harika. Vay canına, ne kadar büyük. Umarım en azından onu yalayabilirim. Kartları iyice karıştıralım ki her şey adil olsun. Süper, lollipop'u yiyebilirim. İşte ben onu denemeyeceğim bile. Yaşasın, lollipopları yalayabilirim. Hiç adil değil. Ya bırak, kızma Mila. Bu işe yaramayacak. Her şey çoktan kararlandı. Üzgünüm Alex ama ben başlayacağım. Öyle olsun, sana veriyorum. Neden bana ambalajını atıyorsun? Sadece fark etmedim. Julie karameli sıramıyor. Ne yapıyorsun? Sanırım delirmiş. Yine de bu lollipopu kıramayacaksın. Göreceğiz. Balyozumu alacağım. Düşün Julie, sana yalvarıyorum. Olamaz. Balyozum paramparça oldu. Planın tamamen başarısız oldu. Lollipop'u bana ver. Ona nasıl davranacağımı biliyorum. Ben de yalayabilirdim. Pekala, bu çok uzun sürecek. Artık kendimi nasıl meşgul edeceğimi bilmiyorum. Belki manikür yaparım.
Hazır. Sırada ne var? Biraz uyuyacağım galiba. Hayır olmuyor. Alex ne kadar sürebilir ki bu? Hadi süreci hızlandıralım. Mina hemen lollipopumu geri ver. Lütfen onu almayı düşünmüyordum. Sadece sana biraz yardım edeceğim. Ne harika bir alet. Böylece daha hızlı karamel yiyeceğim. Harika. Küçülüyor. Pekala çok az kaldı. Anlıyorum bunu. Bana lollipopu ver. Ne kadar küçük. En azından bunun kaldığı için teşekkürler söyle. Teşekkürler Alex. Burada ne? Burada karamelden başka bir şey var. Anladım, bu sakız harika. İşte onu ben alabilirdim. Julie bu kadar büyük baloncuk yapma. Hayır, balon patladı. Alex görünüşe göre haklıydın. Julie sakıza karışmış. Sizce bu çürümüş bir şey kokmuyor mu? Sanırım bu koku kapağın altından geliyor. Julie haklısın. Orada ne olduğunu hayal etmekten korkuyorum. Kapağı neden açtın? Çok iğrenç kokuyor. Ama birileri yine de bu balığı denemek zorunda kalacak. Bu yüzden daha çabuk başlamalıyız. Hayır, onu yalamalıyım. Ben de ısıracağım. Hiçbir şey. Ben kendimi mutlu hissediyorum. Yaşasın. Ay kafam. Bence eylemek için bir sebep yok Mina.
Okay.
Eğer bu kadar gerginsen Alex, bırak ben başlayayım. Ay, bu balığa yaklaşamıyorum bile. Ya onu yalamaya fikrini mi değiştirdin? Böyle gitmez. Tamam kurallara göre oynayacağım. Hayır, yine de fikrimi değiştirdim. Balık yalamayı tercih etmeyeceğim. Neden ama? Çünkü korkuyorum. Ama ben korkak değilim. Tamam, tekrar deneyeceğim. Alex bırak beni. Ben sadece görevini yerine getirmene yardım ediyorum. Yardım etmeni ben istemedim ama. Tamam, şimdi senin sıran. Ve kesinlikle bundan kurtulmayacaksın. Neden yaptın bunu Jolie? İğrenç. Ödeştik artık Alex. Hilesini başlatalım. Küçük Jane şimdi hayallerinin pastasını çizecek. Dikkatli olun. Ben böyle yumurta istiyorum. Teşekkürler. Hop hop baksanıza. Aa, hayır kırıldı. Ama neyse ki kaseye düştü. Kaseden fazla her şeyi çıkardık. Yumurta çok yapışkan. İğrenç. Kabuğunu orada bırakacağım. Sorun değil. Ah torunum hadi ama dur sana yardım edeyim. İşte böyle benden böyle bir hayat hilesi. Kullan. Ah şeker tamamdır. Tatlı hayat için biraz kullanalım. Büyük anne görmüyor mu? Çok iyi. Biraz fazla ekleyelim. Tamamdır. Şimdi süt eklememiz gerekiyor. Aa, peki onu nasıl açacağım? Hiçbir şey işe yaramıyor. Ne oldu? Aç artık.
Ay, hayır, her şeyi döktüm. Olamaz, süt içindeyim. Ne yapıyorlar ya çocuklar? Ups, artık süt yok. Neyse, bir damlacık kalmış. Bence bu yeterli olacak. Neden çok fazla sıvı kullanayım ki? Ve şimdi un, bu çok önemli. Aa, şimdi hapşıracağım. Her tarafım un içinde. Aa, büyük anne endişelenme. Bunu yıkayacağım sonra. Ya neden bağırıyorsun? Bak artık bir şey kalmadı. Çığlıkların en azından bir şeye yardımcı oldu. Neyse, pastaya geri dönelim. Onu ekliyoruz ve biraz fazla ve karıştırıyoruz. Çok iyice karıştırmanız gerekiyor. Ama neyse, ellerimle yapsam daha iyi olur. Ah, baksana çırpma teliyle nasıl çalışmalısın. Bu çok kolay. Kafamı her türlü aptallıkla doldurmaz. Benim için her şeyi yapacak bir biçer döver kullansan daha iyi olur. Hamur hazır, tadına bakalım. Ah, harika. Çikolatalı hamur elde etmek için biraz kakao eklemeniz gerekiyor. Hazır. Yuvarlak bir şekle döküyoruz. Çok güzel bir pastam olacak. Fırına gidiyor ve bekliyoruz. Harika büyük anne. Ben Oreo yiyorum. Tadı, kesinlikle. Böyle alt tabaka için kurabiyeleri kullanıyorum. Oreo'dan bir kurabiyem var. Ve şimdi üzerine biraz lezzetli renkli hamur dökeceğim. Çok güzel olacak. Baksanıza. Harika. Ah, sonunda amatörler işini bitirdiler. Huzur içinde pastamı toplamaya devam edebilirim. Hamurumu çoktan hazırladım. Onu gökkuşağı renklerine boyadım. Çok parlaklar. Küçük Jane kesinlikle buna bayılacak. Şimdi her şeyi yuvarlak pişirme kalıplarına döküyoruz ve fırına gönderiyoruz. Tek bir kalıpı unutmamak önemlidir. Harika. Her şey mükemmel ve benim hassas kontrolüm altında. İşte bu. Pastalar hazır. Çıkarıyoruz.
Yes!
Bu kokuya bakın. Ah, çeviriyoruz ve üzerine yuvarlak bir şekil koyuyoruz. Şimdi göreceksiniz, gerçek güzellik budur. Kalıba çilek şurubu döküyoruz ve sonunda renkli bir serpleme, baksanıza. Tatlı prensesimizi pastanın üzerine koyuyoruz. Hadi baksanıza. Neyi hatırlatıyor? Tabii elbiseyi. Ah, benim de çıkarmam gerekiyor. Eldiveni takıyoruz ve çıkarıyoruz. Aa, biraz fluff kullanacağım. Bunlar sıvı marshmallow. Çok tatlı ve çok lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Benim pastam kesinlikle çok iyi olacak. Şu güzel renklere baksanıza. Bu benim ilk pastam. Çok endişeliyim. Yorumlara yazın, nasıl buldunuz pastamı? Ben size süslemeye devam ediyorum. Şimdi pastayı KitKat'la böyle süsleyeceğim.
Çikolatalı jölelerden böyle kalp yaptık. Ah, benim güzel renkli keklerim hazır. Şimdi hepsini alacağım ve pastayı toplamaya başlıyorum. Hazır. Şimdi büyük pastamızı süsleyeceğiz. Renkli pasta süsü kullanacağım. Tüm pastayı renkli pasta süsüyle kaplamamız gerekiyor. Çok güzel ve süper iştah açıcı görünüyor. Ve son dokunuş zirvedeki gökkuşağı. Biraz krem şanti ekleyelim ve işte bu. Hazır. Doğum günü kızı. Geri bildirim bekliyorum.
Vay canına, tüm pastalar ne kadar parlak. Bu da çok ilginç ve sevimli. Sevgili prensesim, ne yapmam gerekiyor? Kalıbı kaldırmak mı? Vay canına, bu bir pasta bebeği. Elbisesi çok güzel ve iştah açıcı. Aa, leziz. Teşekkürler büyük anne.
Aha, afiyet olsun çocuğum.
Vay canına, bu ablamın pastası mı? O çok iyi çalışmış. Daha çabucak tadına bakalım. Mükemmel. Bu ne bir tür bir mucize. Pasta bomba gibi görünüyor. Deniyoruz. Aa, ne tad ama. İnanılmaz. Aa, muhteşem bir şey. Ama kim kazanacak? Bilmiyorum. Bence şef kazanmalı. Mükemmel bir şey. İşte bu kazandı.
Ne? Cidden mi? <laughs> Ne kadar beklemedik bir şey. Şaka yapıyorum. Şimdi küçük Jane çizme bitirecek. Hey büyük anne, uyuma. İşte şimdi her şey hazır. Peki bu sefer ne olacak? Cupcake mi? Şef bunu yapabilir. Vivian da çoktan başlamaya hazır. Ama büyük anne her zamanki gibi sakin ve kendine güveniyor. Başlıyoruz. Büyük anne ve şef arasında bir yarışma var. Kim daha iyi pişirecek? Büyük anne veya şef? Siz kimin tarafındasınız? Yorumlara yazın. Büyük anne her şeye başlamış. Hamuru yoğuruyor. Baksanıza şef de bir şeyler yapıyor. Mikser kullanıyor. Büyük anne zaferi boşuna vermeyecek. Ah, ben buradayım. Şimdi hamuru iyice kırmızıya boyayacağım.
Sizinki güzel olabilir ama benimki daha lezzetli olacak.
Ortam ısınıyor. Kim ilk bitirecek? Un eklemek zorunda kaldılar ve sadece bir tane kalmış. Şimdi onu yırtacaksınız ve kimse un alamayacak. Birisi teslim olmalı. Belki Vivian alabilir. Aa, uçup gitti. Vivian, yine pastaya benziyorsun. Süt ve yumurta eklemeye kaldık. Aa, bizim dövüşümüz henüz bitmedi. Bisküvi pişirmem gerekiyor ve her şey neredeyse hazır olacak.
Hayır, ben de neredeyse hazır. Hey, her şeyi pişiriyor musunuz? Ama ben artık hiçbir şey yapamadım. Neyse, iyi ki zaten hazır kekleri kullanıyorum. Şimdi pastaya fındık ekleyeceğim. Küçük kız kardeşim fıstığa bayılır. Ve her şeyin yanına karamel ekliyorum.
Bisküvileri böyle kırıntıya ezmek istiyorum. Şimdi bardağın içinde bir kek yapalım. Bardaktaki gibi ve pasta gibi ama sadece bir kek. Tamamdır. Her şeyi böyle önemli, çok iyi dikkatlice yapıyoruz. Çırpılmış krema, fındık ve karamel hazır.
Ah, bisküvim hazır. Bu benim bisküvim hazır demektir. Her iki bisküviniz hazır. Çabuk çıkarın onu. Büyük anne zaten pastadan bir daire kesmiş ama şef zaten bir kek için uygun bir boyut yaptı. Büyük anne acele etmelisiniz. Ah evet, katmanları zaten kremle kaplıyorum. Bunu çok sevecek Jane. Hayır, ben her şeyi bitirdim ve benim kekimi daha çok sevecek. Ve üzerine bir top dondurma ekleyeceğim ve çikolatalı kırıntı da ekleyeceğim. Mükemmel görünüyor ve neredeyse çikolatalı şurubu unutuyordum. Bu tam iyi.
Vay canına, her şey çok güzel kokuyor. Ağzım sulandı. Bununla başlayacağım. İyi görünüyor. Tadalım. Karamel ve fındık. Daha iyi ne olabilir ki? Nefis olmuş ablacığım. Peki burada ne var? Sanırım bunu büyük annem yapmış. Şimdi tadına bakacağım. Onun kremasını çok iyi tanıyorum. Bu ne böyle? Şef mi yaptı bunu? Bunu sadece o yapabilirdi. Aa, mükemmel bir restorandaki gibi şey. Ne seçsem acaba? Biliyorum. Ablamınkini seçeceğim.
Ne? Ben mi? Kazandım mı? Vay canına. İlk önce ben başlıyorum. Harika. Burada ne var? Mavi huba buba. Ne kadar havalı. Sende ne var?
Bende de lezzetli bir şey var. Aa, hayır.
Bu bir lollipop ve içinde hamam böceği var. Korkunç. Onu nasıl yiyeceğim? <laughs> Birileri şanssız galiba.
Çekil buradan Jane. Sensiz de bunu yapabilirim. Vay canına, bu çok lezzetli bir lollipop. Ama içinde hoş olmayan bir hamam böceği var. Sadece bunu yiyeceğim ve hamam böceğini yemeyeceğim. Çubukta bırakacağım.
Of tamam, garip bir şey. Tamam, burada lezzetli bir huba buba var. Mükemmel bir şey. Mavi yemek çok havalı. Hayır, tüm lollipopu yedim ve fark etmedim. Ağzında bu var, hamam böceği. Olivia bağırma, kes, hamam böceği yedin mi? Bende ise lezzetli bir sakız var ve benim... Aa, hayır, Jane dur, balonda hamam böceği var. Ne? Hayır olamaz. Eğer buradaysa seninkisi nerede? Onu sen yedin sandım. Sakız içindeyim. Hamam böceği üzerimde, çek şunu. Olivia gülmeyi bırak, bir şeyler yap. Ve bu çok ilginç bir şey. Acaba bunun altında ne var? Olivia her şeyi mahvettin. Ben tahmin etmek istiyordum. Olivia baksana, yakıştı mı mavi gözler?
Jane, daha az kelime daha fazla iş.
Of ya, çok sıkıcısın. Ayrıca renkli pasta süsü de var. Harika. Şimdi bu tatlının tadına bakacağım. Ne kadar lezzetli. Gerçekten hoşuma gitti. Vay canına. Burada da lezzetli bir limonata var.
Harika bir şey. Sen ne bakıyorsun? Aç bakalım kapağı.
Aa, tamamdır. Burada pembe nefis bir şey var. Henüz tadına bakmadım ama kesinlikle lezzetli olduğundan eminim. <laughs> Evet, bu gerçekten çok lezzetli. Şimdi hepsini yiyeceğim. Aa, hayır. Jane. Ay, yardım et. Baba oluyorum. <laughs>
Aha, aman tanrım, ambulans Jay geliyor. Tamamdır, daha iyi misin?
Evet, beni kurtardığın için teşekkürler.
Ne var sende? Şimdi öğreneceğim. Vay be, bu Mentos. Harika değil mi? Peki sende ne var? Bu arada Mentos'a bayılırım. Çok ilginç bir şey var sanki sende de. Hadi bak Olivia.
Tamam, elinde çok havalı bir şey var. Bu Fantalı kask. Ah, onun tadı nasıl olacak acaba? Şimdi öğreneceğim. Her şeyi taktım ve şimdi hissediyorum gazozu. Vay canına, çilekliymiş.
Olivia, ben de tadabilir miyim?
Hayır.
Of, tamam öyle olsun. O zaman bir sürprizim var. Sanırım gazozunda çok az gaz var. Şimdi bir şeyler ekleyeceğim.
Hayır, neler oluyor? Neden ağzımda her şey köpürüyor? Bunu içemiyorum. Olivia, bunu sen mi yaptın?
Ha, ben su içindeyim ve ıslahım ama bu çok güzeldi. Aynı anda açalım. Vay be, bende lezzetli bir şey var ya sende? Tatlı kiraz reçeli ve pembe yenilebilir bir kağıt. Jane, sen ve ben aynı bir şey aldık ama sadece mavi renkte aldın. Vay canına, bu çok lezzetli reçel.
Jane, bu kesinlikle yenilebilir kağıt mı? Vay canına, çilekli. İlginç bir şey bulmamız gerekiyor. Tabii ya, her şey tatlı reçelimle böyle kaplayacağım. Sonra ise bir ruloya çevireceğim. Çilekli bir şey oluyor. Tadına bakmalıyım.
Ah, çok iyi görünüyor.
Vay canına, nefis.
Ben de bunu yapabilirim. Kağıdımın üzerinde reçelle bir kedi çizeceğim. İşte böyle. Vay be, ne kadar tatlı. Onun tadına bakmalıyım. İşte böyle sarıyoruz. Vay canına, ne kadar lezzetli.
Ama benim lezzetli kağıdım bitti. Tabii ya, aklıma harika bir fikir geldi. Senden bir tanecik alacağım. Ya öfkelenme, bekle. Hadi böyle tik takta oynayalım. Kim kazanırsa o an yiyecek.
Vay canına, harika bir fikir buldun. Ben buraya 0 koydum. Vay be, bu oyunda ustasın. Ama ben bu kadar kolay pes etmeyeceğim.
Ya böyle? Ben kazandım, yaşasın. Lezzetli kağıtları yiyeceğim.
Ama böyle konuşmamıştık. Açabilir miyim? Yaşasın. Vay be, tadına bakacağım. Böyle basabilirim ve içebilirim.
Jane'in yine lezzetli bir şeyleri var.
Evet.
Çok lezzetli. Harika. Şimdi bunu buraya dökeceğim ve tadına bakacağım. Bence lezzetli olacak. Tadı aynı olacak mı acaba? Daha da lezzetli olmuş Olivia. Hey, ne uyuyorsun? Uyan artık. İstasyon gerçek hayat. Kapıyı aç.
Vay canına, ne kadar leziz bir şey. Bu pembe bir banyo ama içinde ne var? Vay be. Bu gazoz mu? Harika görünüyor. Patlayan şeker aslında.
Harika, küveti doldurduk. Ama su gerekiyor. Tabii ya, Jane'de su var. Aa, ben bunu içebilir miyim lütfen? Tamamdır, teşekkürler. Hadi bakalım ne olacak? Vay canına, çok güzel görünüyor. Hadi çabucak tadına bak.
Şimdi deneyeceğim ama tanrım, küvetten hiç içmemiştim. Çok havalı. Teşekkürler paylaştığın için.
Biraz ben de alabilir miyim? Tabii, teşekkürler Olivia. Bunun nasıl tadacağını merak ediyorum. Vay canına, çok patlıyor. Harika bir şey. Acilen her şeyi jelibon bardağımla yemeliyim. Bu çok lezzetli. Hadi oynayalım. İstemiyor musun? Tamam, nasıl istersen. Ben açıyorum. Vay be, bunlar juicy ekşi reçelli jelibon.
Aa, bayılırım. Çok havalı. Acilen hepsini denemeliyiz. Jelibonlar çok lezzetli. Ya reçel?
Şimdi öğreneceğim.
Lezzetli ama ekşi galiba. Evet, tam düşündüğüm gibi. Şimdi kendimize küçük bir pasta yapacağız. Aa, çok dikkatlice süreceğiz. Ve şimdi tadına bakabilirim. Aa, bu çok tatlı ve aynı zamanda ekşi. Sevdim. Jane, neyin olduğunu öğrenelim.
Bende ise vay be, bu nert şekeri. Uzun zamandır tadına bakmak istiyordum. Bu en lezzetli mavi şeker.
Jane çok lezzetli yo ama biraz ekşi bir şey mi ekleyelim? Şimdi onun şekerini biraz reçel süreceğim. <laughs> Çok komik olacak.
Aa, bu çok bu ne? Neden böyle ekşi oldu? Aa, Olivia, bunu sen mi yaptın? Bana ekşi reçel mi ekledin? Harika. Parmakları da oynayalım mı? Yaşasın, kim kazanacaksa o açacak. Seni yeniyorum. Yaşasın. Zafer benim. Bakalım ne var? Vay be, bunlar tuvalette lollipop mu? Lollipoplar çok lezzetli ve çok güzel. Yine de mavi renk çok güzel bir renk. Aa, burada şeker tozu var. Şimdi lollipopu oraya daldıracağım ve tadına bakacağım. Bu çok lezzetli ve ekşi aynı zamanda ama lollipop hala tatlı.
Vay canına, bu çok harika ve havalı bir şey. Ben de istiyorum. Hey, bana vermeyecek misin? Tamam, öyle olsun. Aa, ben de burada bir şey var. Şimdi bunu takacağım. Çok güzel bir yüzük. Bence bana çok yakıştı.
Şimdi ise tadına bakacağım. Ah, bu çok lezzetli bir şey. Tüm pırlantalar böyle olsaydı. Ah, bu ne peki? Ah, bu benim Jane ve şimdi deneyip söyleyeceğim. Bu reçeli lollipopun üzerine dökeceğim. Ah, bu ekşi ama yine de nefis. Ben de istiyorum. Olivia, deneyebilir miyim? Benim bir fikrim var. Hadi karıştıralım. Her şeyi ekşi reçelimle kaplayalım ve seni şekerli tozuna daldıralım. Ah, bu süper ekşi olmalı ama çok lezzetli olmalı.
Anneciğim, bu gerçekten çok ama çok ekşi. Ama durması imkansız.
Leziz.
Evet, aynen.